Stok raporları, rezerve takip. Eğer Diva üzerinden rezerve özelliği aktifse, rezerve takip ekranıyla mağaza ve depo bazında ürünlerin rezerve adetleri izlenir ve raporlanır. Stok kontrol üst menüsünden rezerve takip ekranı açılır. Açılan ekranda şube, aile, stok veya depo gibi kriterler verilerek filtreleme yapılır. Eğer istenirse sadece şube kriteri verilerek o şubeye ait tüm stoklar incelenir. Kayıtlar listelendiğinde ürüne ait miktar alanında mevcut miktar, sipariş miktarı alanında rezervesiz siparişlerin miktarı, rezerve miktarı alanında ise rezerve edilen sipariş miktarları görülür. Net miktar alanında ise mevcut miktardan sipariş ve rezerve miktarları düşüldükten sonra kalan miktar görülür. Bu ekrandaki bilgiler rapor olarak alınmak istenirse herhangi bir satır üzerinde mouse'la sağ tıklanır ve açılan listeden Excel seçeneği seçilir. Rezerve ve sipariş detayları incelenmek istenirse listeden bir stok seçilir. Seçilen stok için ekranın alt tarafında detaylar alanı açılacaktır. Bu alandan siparişi giren şube, hangi satışa istinaden siparişin oluşturulduğu, müşteri adı ve tarih gibi bilgilere hızlıca ulaşılır. Stok raporları, rezerve takip.